Biz H P olarak biliyorsunuz işin daha ofis tarafında, P C ve yazıcı tarafında yer alıyoruz. Ve tehlikenin gerçekten farkındayız. Neden diyecek olursanız işte veri inanılmaz bir şekilde büyüyor hızla, internete bağlı cihazların sayısı sürekli artıyor. Ve güvenlik ihlalleri de yapılan tehdit sayıları da günden güne artmakta. Ve bu internete bağlanan cihazların hiçbirinin masum olduğunu düşünmememiz gerekiyor. Bunun çok iyi farkındayız. E, ofislerimizin vazgeçilmez olan e, P C ve printerları da tabii ki e, bundan e, üzerine düşeni e, yapmak zorunda. E, biz de H P olarak burada e, dediğim gibi üzerimize düşeni yapmak için e, son sürat çalışıyoruz. Hem P C hem de printer tarafında. Yazıcı tarafına biraz e, girersek, Ee, aslında hala yazıcı tarafı I T dünyasında masum cihazlar olarak görünüyor ama değil. Ee, bunu da birçok araştırmanın sonucunda görebiliyoruz. Ee, güvenlik tehdidi oluşturan ya da e, kötü amaçlı yazılım kullanan cihazlara rastlandığını söyleyen I T e, yönetici sayısı yüzde altmışların üzerinde. Ama hala baktığımız zaman karar vericiler arasında e, bu cihazları tehlikeli olarak gören yönetici sayısı oranı yüzde on altı civarında. Biz burada biraz daha kullanıcılarımızı, müşterilerimizi bilinçlendirmek üzere bir çalışma yapıyoruz. Ve yazıcılar bilinçlendirmenin yanı sıra ürünlerimizde de gerekli tedbirleri almak için gerekli çözümleri geliştiriyoruz. Bu tip etkinlikler bize müşterilerimizin daha bütün resimde, bütün çerçevede ne tip sıkıntılarla karşılaştığını ve bunlara ne tip çözümler arayıp bulduğunu görme fırsatı sağlıyor. O yüzden çok faydalı buluyorum.